İ G G'nin üye sayısı yüz bini aştı. Avusturya İslam Cemaati Şura Meclisi Başkanı Doktor Fuat Sanaç, yaklaşan İ G G seçimleri öncesi yeni harekete önemli açıklamalarda bulundu. Kilisenin yılda dört yüz ila sekiz yüz euro arasında bir ücret aldığını belirtti. on dört on altı yaş arası Müslümanların ise yılda sadece yirmi euro ödediğini belirten Meclis Başkanı, kim hangi eyalette üyelik aidatı ödemişse ödediği aidat o eyalette hizmet için sarf edilmektedir dedi. İ G G Başkanı Anas Şakfeh'in Die Presse gazetesine yaptığı açıklamaya göre Avusturya genelinde toplam yüz bin Müslüman üyelik kaydı yaptırdı. Belçika'da ırkçı afiş. Belçika'nın aşırı sağcı Flaman Vlaams Belang Partisi'nin on Nisan Pazar günü düzenlediği kongrede kullandığı yabancı düşmanlığını körükleyen afiş kriz yarattı. Afişte Türk ve Fas bayraklarını sembolize eden kırmızı bir koyunun Avrupalıları temsil eden beyaz bir koyun tarafından Batı Avrupa ülkelerinin dışına tekmelendiği görülüyor. Türkiye'nin Brüksel Büyükelçiliği konunun izlendiğini ve başta Belçika Dışişleri Bakanlığı nezdinde olmak üzere girişimlerin sürdürüldüğünü açıkladı. Müslümanlar Avrupa'da kurumsallaşmalı. İ S V'nin organize ettiği Euro İslam adlı konferans sekiz Nisan Cuma günü Viyana Ekonomi Üniversitesi'nde gerçekleşti. İslam din eğitimi uzmanı Amir Zaidan'ın konuşmacı olduğu konferans, katılımcıların yoğun ilgisine sahne oldu. Konuşmasına Euro İslam'ın tanımını yaparak başlayan Zaidan, özellikle Avrupa'daki İslam'ın tarihi, medyada ve bazı çevrelerce özellikle yabancı işçilerin Avrupa'ya göçünden itibaren başladığı yönünde iddiaların olduğunu, bunların İspanya'daki Endülüs'ü ve Balkanlardaki Bosna Hersek ve diğer Müslüman toplumları dikkate almadıklarını dile getirdi. Josef Pröll'ün yerine geçecek isim belli oldu. Avusturya Halk Partisi'nin başkanı olan ve iki partili koalisyonda Başbakan Yardımcısı ve Maliye Bakanı olarak görev yapan Josef Pröll, sağlık sorunları nedeniyle siyaseti bıraktığını açıklamıştı. Pröll'ün görevi bırakmasının ardından Ö V P Parti Başkanlığı ve Başbakan Yardımcılığı koltuğuna kimin oturacağı merak konusuydu. Mevcut hükümette Dışişleri Bakanı görevini sürdürmekte olan Michael Spindelegger hem Ö V P'nin başına geçti hem de Başbakan Yardımcılığı koltuğuna oturdu. Spindelegger, Başbakan Yardımcılığının yanında Dışişleri Bakanı görevini de sürdürmeye devam edecek. Yabancılar kanunu can yakacak. Yeni çıkacak kanuna göre polis istediği yabancının evine mahkeme izni olmadan baskın düzenleyip arama yapabilecek. Alev Korun, polisin yabancıların evine istediği gibi baskın düzenleyebilmesine izin veren kanun maddesinin en çok tartışılacak konuların başında geldiğinin altını çizerek, yeni çıkacak kanuna göre eğer polis bir evin içerisinde yabancı bir kaçağın olduğuna dair şüphe duyarsa savcılık izni veya mahkeme kararı olmaksızın o eve girip arama yapabilecek ifadelerini kullandı.
Kadınlara ehliyet için maddi yardım. Avusturya Entegrasyon Fonu kadınları ehliyet sahibi olmaya teşvik etmek amacıyla önemli bir çalışmaya imza atıyor. Proje kapsamında kadınlara B sınıfı sürücü kursları için bin beş yüz euroya kadar maddi destek sağlanıyor. Göçmen kadınların sosyal hayata uyumunu kolaylaştırmak amacındaki Avusturya Entegrasyon Fonu, maddi anlamda ailelerin bütçesini oldukça zorlayan sürücü kursu ücretini büyük oranda karşılıyor. Bu imkandan yararlanmak için mülteci adayı ya da yasal oturum iznine sahip göçmen statüsünde olmak gerekiyor. Ö B B'ye rakip geldi. Ulaşım sektöründe Avusturya'nın en büyük işletmelerinden biri olan Ö B B'ye özel sektörden rakip geldi. Westbahn ismiyle kurulan yeni demiryolu şirketi Aralık ayından itibaren hizmet vermeye başlayacak. Westbahn'ın ilk güzergahı Viyana-Salzburg arası olacak. Daha konforlu, hızlı ve kaliteli hizmet iddiasındaki Westbahn, Wien Westbahnhof'un Hütteldorf, Sankt Pölten, Amstetten, Linz, Wels, Salzburg durakları arasında yolcu taşıyacak. Viyana sokaklarında İsrail'i boykot afişleri. Kendilerine Anti-İmperialistisches Lager adını veren bir oluşum Viyana'nın çeşitli yerlerine yapıştırdığı çıkartmalarla halkı İsrail'i boykot etmeye çağırıyor. İsrail'in Filistin halkına uyguladığı zulme bir şekilde dur diyebilmek amacıyla başlatılan boykot kampanyasında yedi yüz yirmi dokuz rakamlarıyla başlayan barkodlu ürünlerden alınmaması yönünde çağrıda bulunuluyor. Ayrıntılar için haber avusturya nokta com.